Tanrı'nın ayak seslerini duyuyor musunuz? Daha önceki sohbetlerden birinde size Tanrı'nın ayak seslerinden söz etmiştim. Aslında bin dokuz yüz yetmiş iki yılında konusunda Türkiye'de tek kaynak kitap olan Ruh İnsan Cini yazmış birisi olarak bu konudan da söz etmek gene bana bir görev olarak düşüyor diye düşünüyorum. Eğer Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın bahsetmiş olduğu bu nesil kıyametinin küçük alametleri tamamlanmış ve sıra büyük kıyamet alametlerine gelmiş ise, eğer asırlarca evvel bahsedilen ve İbrahim Hakkı Erzurumî'nin Marifetnamesinde söz ettiği yirmi altı bin senelik dünya dengelerinin değişme süreci bu yüzyılda tamamlanacak ise, eğer Hicri tarihle her yüzyılın başında geldiği söylenen müceddit bu defa son müceddit olarak bin dört yüz bir bin dört yüz on yılları arasında gelmiş ve göreve başlamış ise ve onun lakabı da El-Mehdi ise, ancak belirtildiği üzere Mekke'de bir hac döneminde açığa çıktıktan sonra tanınacaksa, bilelim ki Mehdi'nin aşikar olması öncesi nasıl Mehdiyet devri ilmi yeryüzünde açığa çıkmakta ise, daha önce de belirttiğim üzere yazılarımda, Deccal'ın zahir oluşu öncesi Deccaliyet devri uygulamaları da aynı şekilde günümüzde dünya üzerinde yaşanmaktadır. Artık sıra kişiliklerin aşikar olmasına gelmiştir. Haber verildiği üzere cinler yeryüzünde istisnasız tüm insanlara görünecek uzaylı bir tür kimliğiyle bir zaman sonra ve Resulullah, Resulullah Aleyhisselam'ın verdiği, haber verdiği Mesih Deccal lakaplı insanlığın tanrısı olduğunu iddia edecek yalancı tanrı Mesih ortaya çıkacaktır.
Ardından da Hazreti İsa aleyhisselam hadislerde belirtilen şekilde otuz üç yaşında olarak dünya üzerinde bütün insanlık tarafından görülüp tanınacaktır. Gökten taş yağacak diye işaret edilen kıyamet alameti meteor yağmuru, doğuda, batıda ve ortada meydana gelecek üç yer batması, depremlerin büyüklüklerinin ve sayılarının artması gibi olaylar ertesinde bir şekilde açığa çıkacak olan görünmez varlıklar ne şekilde Deccal'ın ordusu işlevi görecekler? Bunu yaşayanlar görecek eğer nasipleri varsa. Şimdi burada kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Cin kelimesi insanın gözünün göremediği varlıklar anlamında kullanılmıştır genel olarak. İnsan gözünün tespit edemediği tüm bilinçli varlıklar bu kapsamda mütalaa edilir. İster dünya üzerinde yaşayanlar olsun, ister güneş sistemi içinde veya ötesinde olsun. Abdülkerim Ceyli Hazretleri İnsan-ı Kamil adlı eserinde yedi katmandaki yedi farklı tür görünmez varlıktan, cinden söz eder. Bunların bir türünden bir tanesini Resulullah yakalamış, sonra da serbest bırakmıştı. Konumuz bu olmadığı için detaylarına girmeyeceğim. Dileyen bunu araştırsın kaynaklarda. Bir zamanlar dünya düz bir tepsi, güneş, ay ve yıldızlar dünya çevresinde dönmekteler diye düşünen kişiler gibi hala dünya üzerindeki et kemik bedenli insan adı verilmiş bilinçli varlıklar dışında başka bilinçli varlıklar olmayacağını iddia eden aydınsılar maalesef materyalist felsefenin altında olarak çoğunlukta. Oysa dünyanın düz bir tepsi olduğunu iddia etmek ne kadar yanlış ise, güneş sistemindeki tek bilinçli varlığın insan olduğunu iddia etmek de o kadar yanlıştı. Hele galakside.
İnsanoğlunun sadece santimetrenin on binde dördü ile yedisi arasındaki dalga boylarını değerlendirebilen ve bundan dolayı da sadece bu spektrum aralığındakileri var kabul edilmesi artık yüz yıl öncesine ait çağ dışı bir kabuldür. Bugün bilim bırakın beş duyuyu, beynin otuz iki otuz üç duygusu olduğunu iddia etmeye başlamıştır. Son yapılan araştırmalar neticesinde. Bizim bin dokuz yüz yetmiş ikide yazdığımız üzere beynin yalnızca gözden gelen dalga boylarını değil, bunun çok daha ötesindeki değişik dalga boylarını değerlendirdiği artık bugün bilim dünyasında kabul görmüş bir olaydır. Evet, bugün bir şekilde insanlığın genelde göremediği bilinçli varlıklar aramızda dolaştıkları gibi, belki de birkaç yıl sonra başka bir sistemden gelerek dünya üzerinde açığa çıkacak değişik tür bilinçli varlıklar, Mesih Deccal ordusu olarak insanları yanlış hedeflere yönlendirmeye kalkışacaklardır. İnsanların bu Mesih Deccal ve ordusuna karşı tek savunma mekanizması dua ve La ilahe illallah gerçeğinin anlamını iyi hazmetmelerine bağlıdır. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın La ilahe mesajını anlamış olanlar kesinlikle hiçbir varlığın ne tür özellik ve kuvvelere sahip olursa olsun Tanrı olmasının mümkün olmadığını, Tanrılık kavramının geçersiz olduğunu bilerek bu varlıklara tabi olmayacaklardır. Deccal, Müslümanlar dışındakilere İsa'yı yollayan baba olarak kendini tanıtırken, Müslümanlara da kendini hak olarak tanıtacak ve varlığımda tapındığınız haktan başka bir şey yoktur. Ben hakkım ve burada sizlere zahir oluyorum. Bana secde etmeyen hakkı inkar etmiş olur gibi fikirlerle ortaya çıkarak Müslümanları kendine tabi kılmaya çalışacaktır.
Oysa kesinlikle bildirilmiştir ki, Tanrı yoktur, tanrılık kavramı geçersizdir. Hak her zerrede aynı şekilde zahirdir esmasıyla. Yalnızca bir birimin kendisinin hak olduğunu iddia ederek başkalarını kendine secde ettirmeye kalkışması, akı kara karayı ak göstermek yani deccaliyettir. Bu batıldır, geçersizdir, kandırmacadır. Milyarlarca galaksiyi kapsayan evren içre evrenler, Allah ismiyle işaret edilen tarafından ilmiyle, ilminden ve ilminde vücut bulmuşlardır. Her insan ve her varlık için Allah'a giden yol, kendi dışına değil, kendi özüne ve hakikatına doğrudur kendinden kendine. Dışarıda, ötede bir tanrı düşünen, ancak kendi zannındakine, kendi hayalinde yarattığı, tasavvur ettiğine yönelmektir. Tüm İslam tasavvufunu yaşayan hakikat ehli, hep alemlerin iç içe boyutlar şeklinde var olduğundan söz eder ki, bu da kişinin hakikatindeki tek önünde varlığının hiçliğini hissetmesiyle son bulur. Panteizm, birimlerin varlığından ve evrenin bu birimlerle oluşan bütünselliğinden söz ederken, tasavvuf, tek ahad indinde tüm birimlerin varlığının olmayışından söz eder. Tasavvuf ehli, hakikata ermek için kişinin ego, beninin olmayışı gerçeğini idrak etmesini anlatır. Zira dünyada olduğu gibi cehennemin en büyük azabı da insanın özündeki Allah'tan perdeli kalması sonucudur. Yani tard edilmişliktir bu hal. Lanete uğramaktır. Çağdaş bilimin erdiği holografik evren tezi dahi stringler veya dalga sistemi içinde varlığın yaratıcı kudret önünde önce tekliğini ve nihayet yokluğunu anlatır. Tekin Seyri kitabını iyi okuyun bu konuda lütfen. İşte bütün bu gerçekler dolayısıyla yeryüzünde tüm insanlara görünecek olan görünmez varlıklar, cinler ismiyle anlatılmış dünyalı ya da uzaylı türler ile, onların desteğiyle sayısız olağanüstü üstünlükleri ortaya koyacak olan Deccal'ın da asla Tanrı olmasından söz edilemez.
Belki geçmişte o türlerin yeryüzündeki insanlara kendilerini tanrı olarak tanıtmaları, tarihe çeşitli değişik anlatımlarla tanrıların dünyayı ziyareti olarak nakledilmiş olabilir. Ama bu nakiller asla tanrı veya tanrıların yeryüzüne gelmesi ve insanı yaratması demek değildir. İnsanların üzerindeki çeşitli sıkıntı ve yanlış yönelimler, hırs ve bencil atılımlar, şeytani düşünce ve duygular kendi yapılarından kaynaklandığı gibi dışarıdan kendilerine ulaşan dalgalardan da olabilir. İşte bu tür etkilere karşı insanın yapabileceği en verimli ve isabetli çalışma, dua mekanizmasını harekete geçirmektir. Dua, kişinin Allah ismiyle işaret edilene özünden yönelerek onun kuvvet ve kudretiyle isteklerini gerçekleştirme mekanizmasıdır. Burada dikkat edilmesi ve çok iyi anlaşılması gereken çok ince bir sır nüktesi vardır. Arkamdan belki bir hatırlayıp bir hayır duası eder umuduyla sizlerle bu hususu paylaşmaya çalışayım. Belki anlatabilirim ne demek istediğim. Namaz niçin başlıklı sohbetimde Fatihasız namaz olmaz konusunda kısmen işaret ettiğim üzere kişi korunmak istediğinde dışarıya değil özündekine yönelir gerçekte. Hakikatinden bilincine olan akışta çeşitli boyutlar, alemler, mertebeler halinde ahadiyetten ah, ama mertebesinden, vahidiyetten, rahmaniyetten, arştan, rububiyetten, ubudiyete, yani bilinç, nefs mertebesine kadar tüm mertebeler kişinin özünde mevcuttur. Tıpkı bedende hücreler boyutunun, hücreler içinde genler boyutunun, onun özünde proteinlerin, onun özünde moleküllerin, onun özünde atomların, onun özünde dalgaların, stringlerin olması gibi. Ve dahi her boyutun kendi özelliğine göre şuurlu olması gibi.
Algılayanın kapasitesine göre tespit ettiği mertebeler veya alemler veya boyutlar diyeceğimiz şekilde. İşte kişi korunma amacıyla bir duayı okurken kendi hakikatında bulunan Allah ismiyle işaret edilene ait bir mertebenin kuvvet ve kudretine sığınarak onu harekete geçirerek kendisinde o kuvveyi açığa çıkarmakta, böylece de korunmak istediği varlığa karşı beyninden aşikare çıkardığı dalgalarla bir korunma kalkanı oluşturmaktadır. Mesela Ayet-el Kürsi'yi okurken Tanrı olmadığından, hakikatin olanın hay ve kayyum oluşundan, beynin uyuklama bölümüne karşın hakikatındaki o mertebenin asla gafleti yani uyku ya da uyuklaması olmadığından, o mertebenin kürsi, kişinin semavat yani tüm bilinç, nefs mertebeleri ve arz, bedenin üzerinde tasarrufu olduğunu düşünerek Allah'ın varlığındaki kuvvet ve kudreti açığa çıkarmayı niyaz etmektedir. Ya da büyülere, görünmez varlıklara veya hasetçilere karşı korunma kalkanı oluşturmak için Dua ve Zikir isimli kitabımızda önerdiğimiz korunma duaları ile Felak ve Nas surelerindeki duayı Kuleuzu Birabbil Felak, Kuleuzu Birabbin Nas surelerindeki okumaya başladığında kendi hakikatindeki varlığını meydana getiren esma mertebesinin rububiyet kuvvetine sığınarak onun seni korumasını talep ediyor. Bu anlamda beyninden yaydığın dalgalarla sana yönlendirilen menfi dalgalardan kendini korumaya çalışıyorsun. Ne anlatmak istedim anlamaya çalışın lütfen. Bunu iyi düşünün. Artık bu konuda daha fazlasını açıklamak benim için mümkün değil. Rab ve rububiyet konusunu ve insanın nasıl Allah isimleri bileşimi olduğu açıklamasını İnsan ve Sırları kitabından arzu edenler okuyabilir. İşte tüm korunma duaları bu mekanizmanın işleyişi bilinerek ona göre gereken yönelimle yapılırsa muhakkak ki çok daha tesirli olur.
Hatta Kur'an-ı Kerim bu anlayışla okunursa kişiye artık daha ne sırlar açılır siz düşünün. Allah ismiyle işaret edilene, yani var sandığın varlığını varlığı ile var kılana iman, asla ötede varsayılan Tanrı kavramına iman ile bir değildir, kıyasa bile gelmez. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın açıkladığı Allah gerçeğini anlamak, daha farkında olamadığımız sayısız hazinelerimizin anahtarıdır. Meraklılar ve sorgulayanlar için. Eski Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı değerlendirebilmek bize kolaylaştırılmış olsun. İnsanlık için her türlü kurtuluşun yolu kesin olarak bilelim ki bizim anlayış ve kavrayışımızın çok çok fevkinde olan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı değerlendirebilmekten, onun bildirdiklerini okuyabilmekten geçer. Ehli hakikat elbette bu anlattıklarımızın çok daha fazlasını da bilmektedir.